Kurban ibadeti Hanefilerde vacip. Kurban bayramında köye gittik. 3 öğrencimizi trafik canavarına kurban verdik. Kurbanın olayım üzme beni cümlelerinde geçen her bir kurban için Arapçada ayrı ayrı sözcükler kullanıldığını biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız bu kurbandaki kazanımımız bu olsun arkadaşlar. Dini terminolojideki kişiyi Allah'a yaklaştıran bir ibadet biçimi olarak yakın olmak anlamındaki karube yakrubu fiiliyle alakalıdır.
Kurban,
Bu manada kurban kelimesi hem yakınlaşmak anlamında bir mastar hem de kendisiyle Allah'a yaklaşılan kurbanlık hayvan, yani bildiğimiz kurban anlamında bir isimdir. Yalnız bu kurban kelimesi günümüz Arapçasında kurban bayramında kesilen kurban anlamında pek kullanılmaz. Bu manada kullanılan kelime udhiyyedir. Bir de harekeyle gösterelim.
أضحية،
Telaffuzu bir nebze zor gibi görünen bu sözcük vezince bir başka Arapça sözcükle karşılaştırılabilir. Eğlenti ve eğlencenin akşam yapılanı anlamına gelen umsiye kelimesi gibi bir okunuşu var bunun. Bir kez daha vurguyla okursak
أضحية،
umsiye akşam yani mesa vaktinde yapılan eğlence aktivitesi. Udhiye kuşluk vakti yani duha saatinde icra edilen kurban ibadeti pratiği. Bu noktada zaman dilimi ve o zaman diliminde yapılan etkinlik ilişkisini bu vezinde iyi fark edelim arkadaşlar.
أضحية،
Kuşluk vaktindeki ibadet yani kurban,
أمسية،
akşam vakitlerinde icra edilen şiir dinletisi, tiyatro gösterisi, müzik festivali gibi bir eğlence programı, eğlenti, etkinlik. Tekrar sadede dönersek anladık ki udhiyye kesimlik kurbanlık anlamında. Peki kurban bayramı anlamında kullanılan kelime ne?
عيد الأضحى، الأضحى،
Ya da kısaca bu noktada el-adha teriminin de kuşluk vaktine girmek fiili adha ile olan akrabalığına işaret etmeden de geçmeyelim. Şu halde kurbanlık hayvan anlamındaki kurban udhiyye ile kurban bayramı anlamındaki kurbanı el-adha'yı sağlam şekilde öğrenmiş olduk. Peki trafik kurbanı tabirindeki kurbanın bunlarla ilişkisi var mı? Genelde böyle bir durumda ortalık kan gölüne döndüğü için yine kurbanla ilişkisi var diyeceğiz. Böyle bir sahnede trafik kazasına kurban giden şahsa da diyeceğiz.
ضحية،
Çoğulu dahaye şeklinde gelen bu dahiye her tür kurbanı ifade eder aslında. Tsunami'de, depremde, yangında, savaşta telef olan ya da herhangi bir afete kurban giden şahıs anlamında kullanılan sözcüğümüz dahiyye yine dahave köküyle çok net ilişkide. Belli ki İslam kültüründeki kurban teriminden aparılma bir kavram.
Bu noktada şuna da dikkat edin arkadaşlar.
ضحية.
Afet, felaket ve kaza kurbanı,
أضحية.
kesimlik kurban. Hareketsiz yazımda kaza kurbanı ile
ضحية. أضحية.
kesimlik kurban arasında sadece bir elif farkı olduğunu unutmayın. Kala kala kurbanın olayım ifadesindeki kurban kaldı. Arapların bu konuda kullandığı pek meşhur klişeyle tanışın arkadaşlar.
جعلت فداك.
Harekeyle de gösterelim. Meçhul sigada okuyarak
جعلت فداك.
dediğinizde bunun anlamı sana kurban olayım, kurban edileyim oluyor. Ayrıca bu tabirdeki fidek aslında bir isim tamlaması ve normalde açılımı da şöyle. Şurası muzaf, şurası da muzafun ileyh.
فداء.
Türkçeden bildiğimiz bu can sana feda cümlesindeki feda. Fedai de yine Arapçadan transfer fidai sözcüğünün değişime uğramış hali. Yine unutmayın ki ashab-ı kiramın Hazreti Peygamber'e meşhur hitap tarzlarından biri olan cu'iltu fidek hadis metinlerinde genelde sana kurban olayım veya kurbanın olayım şeklinde çevrilir. Bu kadar kurban muhabbeti yapmışken ROTA Arapça ailesi olarak Kurban Bayramınızı da şimdiden tebrik ederiz.